Duyun artık, duyun. Canım ülkem, duyun sesimizi. Bu ülkenin köylüleri konuşuyor. Bu ülkenin 16-17 gündür köylüleri sokakta yatıyor. Ankara'nın sokaklarında yatıyor. Sesimizi duyurmak için, bu ülkenin geleceğini satmayın demek için, bu ülkenin geleceğini şirketlere peşkeş çekmeyin demek için. Günlerdir ağzına bir lokma koymadılar. Yatıp kalkıp su içiyorlar sadece. Sadece ailemizden uzaktayız. 2 haftadır. 2 haftadır nefes alamıyoruz biz. Bize bu dünyayı dar ettiniz. Bu sesi duyacaksınız. Vazgeçmediğimizi göreceksiniz. 3 gündür ağzımıza lokma koymadık. Bugün burada meclisin kapısından gitmiyoruz. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'a sesleniyoruz. Bizim ulaşmaya çalıştığımız milletvekilleri de, görüşmeye çalıştığımız Mustafa Varank da hiçbir yetkili sesimizi duymadı. Meclis başkanısınız. Size sesleniyoruz. Buraya oturacağız, sizi bekleyeceğiz. Bizi insan yerine koyuyorsanız, bizi bu ülkenin bir yurttaşı olarak görüyorsanız, köylüler de insandır, onların da hakkı vardır. Gidelim dinleyelim diyorsanız, kardeşleriniz, teyzeleriniz burada oturacağız. 3 gündür ağzına tek bir lokma koymayan insanlarımızla oturacağız. Meclisin kapısından gitmiyoruz. Meclisin kapısında bundan sonra buraya oturuyoruz. Ayşe abla, Halil abi.
Çetelerin değil, halkın vekili olun. Çetelerin değil, halkın vekili olun.